Sana ben bir soru sorayım hepinize, bir soru sorayım size. Mesela ben sana Allah'ı anlatıyorum. Benim seni Allah adına aldatmadığımı nereden bileceksin? Belki ben de seni Allah adına aldatıyorumdur. Belki ben de sana Allah diyorum, Allah'ı anlatıyorum, seni aldatıyorumdur. Sen dinini öğreneceksin sen. Dinini öğrenmezsen ve başkalarına bırakırsan eğer, herkes seni Allah'la aldatabilir, herkes seni Allah'ın yolundan saptırabilir. Ben kendim için dinimi öğreniyorum. Müslümanların talebi olduğu için de öğrendiğimi Müslümanlara anlatıyorum. Ama sen kendi dinini kendin öğreneceksin. Ben olayım başkası olsun fark etmez. Benim hocam bilir, benim hocam anlar, benim hocam söylemişse doğrudur dersen, ya senin hocan ya da senin hocan gider senin hocanın yerine gelen biri seni aynı şekilde Allah adına aldatmaya başlar. Allah'la aldanmamak için evvela Allah'ı çok iyi tanıyacaksınız. Sonra Allah'ın dinini çok iyi tanıyacaksınız. Aksi halde siz de Allah'la